Hayır canım, ne münasebet. Ya ne işi var bizim dibimizde bunun? Hayatta olmaz.
Ya ne olur bir kere dinlesen. Bak Engin müdürle de konuştum. Adama söz verdim. Ayarlayacağız dedim, mahcup etme beni.
Bana mı sordun konuşurken? Ya çocuk değil, bir şey değil. Biz neden alıyoruz koca kızın sorumluluğunu ya? Hayır, yok mu başka kimse?
Vallahi yok. Bakmadın mı sanıyorsun? Taş çatlasın iki gün ilgileneceğiz. O kadar söz veriyorum.
Ya sen neden ilgileniyormuşsun? Sana ne? Karakolu var, güvenlik şubesi var. Kaşı gözü ayrı oynuyor, görmüyor musun?
Ya yavaş. Duyacak kız.
Duyarsa duysun, bana ne be? Ha ama tabii senin niyetin başkaysa, görevdi, korumaydı falan. Bununla baş başa kalmak istiyorsan orası başka tabii.
Delirdin mi sen ya? Ayıp ama artık. O kadar da değil. Öldürüyorlardı diyorum bu kızı. Anası istemiyor, konu komşu istemiyor. Ne yapayım, kedi gibi sokaktan bırakayım şimdi bunu?
Ben buna bakacağım, on tane kediye bakarım be.
Ya Ezgi, yalvartma artık. Allah aşkına iki gün bana yardım et. Başka bir şey istemiyorum.
İki gün sadece. Bak üçüncü gün görmeyeceğim bunu. Vallahi çok kötü bozuşuruz Cemal. Bak öyle böyle değil.
Tamam söz. Sen var ya, sen var ya bir tanesin. Damla bir gelsene.
Geldim canım, ne yapıyoruz? Sana mı gidiyoruz?
Gidiyoruz canım. Hep beraber güvenli bir eve gidiyoruz. Sen, ben, Cemal abin.
Ne abisi ya? Yok amca. Ben hazırım. Eşyaları da alıp geliyorum.
Ezgi, Ezgi.
Tamam tamam.
Ne olursun, hatırım için iki güncük. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi Cemo, ben hazırım. Gidelim.
Gidelim Damla, gidelim.